Marketten gördüğüm bu elmayı size göstermek istiyorum. Janu Yellow diyor. Sarı elma diye geçiyor. İçini bundan iki tane almıştım da. Bir tanesini kesince çok garibime gitti. Şöyle size de göstereyim keserken. İnşallah düşmez. Evet. İçine bakın. Elmanın içi kırmızı. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Hani kan portakalını gördük de bu neymiş bakalım. Bir daha tadına bakayım. Çünkü bir hafta önce mi ne yemiştim. Size tadıyla ilgili fikir vereceğim. Aroması yüksek. Çok az yeşil elmaya benziyor. Ama çok lezzetli. Umarım tavsiye e, denersiniz.